Kıyamet yaklaştı dibimizde. Bütün olaylar Şam ve Kudüs üzerinde toplandı. Resulullah'ın bütün hadisleri ortada, yaşanıyor. Evet, Filistin ateş altında, uzaktan baktı İslam alemi. Bugün Lübnan ateş altında, yine uzaktan bakan İslam alemi. İşte bize kadar geldi, dibimize kadar. Peki nereye varacak? Evet, her şey apaçık yaşanıyor. Ama alimi, cahili kör sağır kesilmiş. Görmemek için, duymamak için elinden geleni yapıyor. Resulullah haber vermiş, bugün yaşanıyor. Deccal dünyanın tepesine oturmuş, bütün gücüyle hem İslam alemini hem insanlığı yok etmeye çalışıyor. Bütün olaylar Resulullah'ın haber verdiği gibi Kudüs üzerinde, Şam üzerinde toplanmış. Ama alim beyler maalesef kör sağır kesilmeye devam ediyorlar. Evet, biz uyarıyoruz, uyarıyoruz, uyaracağız. Rabbimizin vaadi hak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beyt-i Makdis'in imarı Yesrib'in harabıdır buyuruyor. Yesrib'in harabı melhamedir. Büyük savaşın başlamasının habercisidir. Büyük savaşın başlaması da İstanbul'un fethinin habercisidir. İstanbul'un fethi de Deccal'in çıkmasının habercisidir. Evet, bugün bunları birer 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 yaşıyoruz ve yaşayacağız. Kıyamet alametlerinin içinde yaşıyoruz, içinden geçiyoruz. Ama bütün bu gerçeklere gözünü kapayan bir toplum. Evet, biz söylediğimiz gibi uyarıyoruz, uyaracağız.